Milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücret görüşmelerinde son toplantı tamamlandı. İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dördüncü toplantısının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, iki bin yirmi beş asgari ücret miktarını açıkladı. Mevcutta on yedi bin iki lira olan net asgari ücret yüzde otuzluk artış sonrası yirmi iki bin yüz dört liraya yükseldi. İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklandığını duyunca sinirlerine hakim olamadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenen Enginyurt, "Sen nasıl bir insansın ya? Yediğiniz içtiğiniz haram zıkkım olsun" dedi. Asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklandığı sırada canlı yayında olan Cemal Enginyurt sinir krizleri geçirdi. "Bu yirmi iki bin lira ile ne yenir ne içilir" diyen Enginyurt, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sert sözlerle yüklendi. "Her toplantıda muhalefete hakaret ediyorsun. Bunlar halkı tanımaz, ben emekliyi ezdirmedim, işçiyi ezdirmedim diyorsun. Vicdanın varsa o yirmi iki bin lira ne alınıyor Recep Tayyip Erdoğan? Bu yirmi iki bin lirayla ne yenir ne içilir? Bir lokantaya gitse dört kişi İskender döner yiyemez, bırak yirmi iki bin liraya ev kirasını vermeyi. Etin kilosu yedi yüz lira olmuş, evin kirası yirmi bin lira olmuş ve sen çıkmışsın dalga geçiyorsun ya. Yeter bu milletle geçtiniz dalga. Bu Işıkhan'ın şerefi onuru varsa istifa etmeli, haysiyeti varsa istifa etmeli ama bunlarda o cesaret yok." Cemal Enginyurt, ayrıca muhalefete çağrı yaparak ortak eylem yapılmasını önerdi. Enginyurt, mitinge katılanların Erdoğan istifa diye bağırması gerektiğini vurguladı.